Herkese selamlar. İnanç Çelik ben. Bugün sizlere şahane bir villa tanıtacağım. Villamızın denize mesafesi iki kilometre. Yeni yapılmış üç artı bir kendi bahçesi, araç otoparkı olan bir villa burası. Dediğim gibi denize iki kilometre mesafedeyiz. İlk kattan da biraz deniz manzaramız var ama ikinci kat ve terastan mükemmel deniz manzarasına sahibiz. Doğayla iç içe burası. Ufak tefek yol sorunlarımız var ama yavaş yavaş yol yapımları da yapılıyor. Ayrıca yeni yapı olarak da fiyatı bence makul. Şu an arsa fiyatlarının üç milyon olduğunu düşünürsek maliyetle birlikte e, bence makul seviyelerde bir fiyatımız. E, gayet güzel yapılmış üç artı bir bir villa burası. Bitişik nizam. Yan tarafımızda şu an villa bulunmuyor ama ileriki süreçlerde yan tarafımıza da bir villa yapılacak. E, ama bizi görmeyecek. Sırt sırta olduğu için çok fazla birbiriyle alakalı bir e, durum yok. Güzel ön tarafta ve arka tarafta bahçe alanımız bulunuyor. Araç otoparkımız var. E, sıfır yapılmış bir villa burası. Hep birlikte gezelim. E, sizlerin beğenisine sunalım bu villamızı. Şimdi ön bahçedeyiz. Güzel bir çimimiz var. Güzel ağaçlar, bitkilendirmeler yapılmış. Buradan hemen yan tarafa geçiyoruz. Ayrıca alt tarafta da araç otoparkımız var. Onu da gösterelim sizlere. Aracınızı otoparka alıp evinize geçebiliyorsunuz. Ayrıca isterseniz üstünü kapatıp kapalı araç otoparkı da yapabilirsiniz. Öyle bir şansımız da var. Evin giriş kısmı burası. Burada da bir balkon alanı yaratılmış. Burada da oturma alanımız var. Ee, arka tarafta ve yan tarafta L şeklinde bir bahçemiz daha var. Oraya da aynı şekilde çimler ekilmiş. Güzel ağaçlandırmalar yapılmış. Arka tarafımızı da görelim. Gayet güzel, şık bir görüntüye sahibiz bahçede. Ayrıca e, meyve ağaçlarımız da dikilmiş. Bunlar da zamanla büyüyecek. Çok da güzel e, bir görüntüsü var şu an için. Dediğim gibi giriş alanımız orası. Buradan merdivenlere çıktığımızda evimizin hemen giriş alanına geçiyoruz. Sıfır bir yapı burası. İçeri hemen geçtiğimizde salon alanımız karşılıyor bizi. Birlikte salon alanımıza göz atalım. Salon alanımızdan direkt bahçe alanımıza çıkan güzel bir sürgülü kapımız var. Çift taraftan açılıyor burası. Ayrıca bir de sürgülü penceremiz var. Ön alanımız bu şekilde. Arka alana ise L şeklinde bir mutfak yerleştirilmiş. Mutfağımızı da bu şekilde sizlere gösterelim. Beyaz mutfak dolabı siyahtan mermeriyle gayet birbirine uymuş diyelim. Ayrıca mutfağın devamı da burada. Saklama alanları yapılmış. Alt katımızda da ufak bir lavabo alanımız var. O lavabo alanını da görelim.
Bu da alt katlarda çokça tercih edilen bir yöntem. Yani aşağıda zamanımızın çoğunu geçireceğimizi düşünürsek alt katta bir lavabomuzun olması her zaman bir avantaj. Tekrar şöyle salon alanını geniş açıdan görelim. Hemen akabinde üst kata çıkıp odalarımızı göreceğiz. Yukarıya çıktığımızda ufak bir koridor alanımız ve üç tane odamız bulunuyor. Hemen ortak banyomuzla başlayıp odalarımızı da tanıtalım sizlere. Sağ tarafımızda bir banyo alanımız var. Duşakabini, banyo dolabı, klozeti bu şekilde yerleştirilmiş. Gayet kullanım alanı olarak geniş bir banyo burası. Onun hemen yanında da arka cepheye düşen odamız var. Odanın şurasında bir gömme dolap yapılacak bir yer var. Buraya çoğu ev sahipleri çevredeki evlerin tamamının böyle olduğunu söyleyelim ayrıca. Bu şekilde bir gömme dolapla değerlendirmişler burayı. Ayrıca isterseniz karşı tarafa da dolap koyulabilir ya da bu alanda koyulabilir. Çift kişilik yatak ya da tek kişilik yataklar tercih edilip buraya yerleştirilebilir. Arka alanımız komple ormana bakıyor. Doğayla iç içe olduğunu tekrarlayalım. Tabi arka alanlarda yapılmamış inşaatlar var. Arsa alanları var. Burası hızla büyüyen bir alan. Güzel villalar zamanla yapılıyor bu bölgeye. Oradan hemen diğer odamıza geçelim. Bir tık küçük ama yine kullanışlı. Çok da küçük değil. Yine çift kişilik yatağımız çok rahat sığar. Ayrıca burası da komple deniz alanını görüyor. Ön alanımızda bir inşaat yapımı var. Hani o inşaat bittiğinde bu manzaramız kesilecek mi diye aklınıza takılabilir. E, kesintisiz diyemeyiz ikinci kattan da ama e, kot farkından dolayı bizim bir seviye altımızda kalacağı gerçeği de var. E, buradan da denizi göreceğiz. Kesintisiz olmasa da göreceğiz. E, ayrıca zaten üst kattan balkon alanından da çok net şekilde denizi görüyoruz. Burası da üçüncü odamız. Burada da yine bir gömme dolap yerimiz var. Karşı tarafta yatak başları bırakılmış, çift kişilik yatak koyulabilir. Bütün odalara televizyon, anten kabloları gelmiş. Hemen ön alanımızda da şöyle bir balkonumuz var orta katta. Bu balkonumuzda da komple doğayı, denizi, Akbük'ün bir kısmını net bir şekilde görebiliyoruz.
Çam ağaçlarının içerisinde doğal bir yaşam alanı sunan güzel bir yazlık burası. Oksijen oranı bol, rahat yaşayabileceğiniz gayet tercih edilen bir bölge burası. Takip edenler biliyordur. Aydın, Didim, Akbük bölgesini bu anlamda çok avantajlı olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi de en üstte teras alanımızı çıkalım. Teras alanımızı da sizlere gösterelim. Şimdi villamızın teras alanındayız. En üst kattayız. Burada mükemmel bir manzaramız bulunmakta. Ayrıca deniz dışındaki çoğu alanı da hakimiz buradan. Güzel bir görüntüsü var. Çam ağaçlarının içerisinde mükemmel bir yazlık burası. Yeni yapılmış sıfır üç artı bir. Ufak bir detay da aktaracağım ben sizlere. Kendimiz de bu bölgede inşaat yaptığımız için biliyorum. Bu alanda sonradan bir oda önünde açık bir teras yapma şansımız oluyor. Onu düşünerek de yukarıya elektrik, su, banyo, altyapı tesisatı da çıkartılmış. Hani ileriki süreçte üç artı bir yetersiz olursa bu alana bir banyo, şu an bulunduğumuz bölgede de giriş kapısına kadar olan kısma bir oda yapıp ön alanını komple açık teras olarak kullanabiliyorsunuz. Emsalleri var, yapanlar var. Çok da kullanışlı oluyor. Ee, ama yeter bana üç artı bir derseniz de şu an çok ideal bir yazlık size tanıttığımız villamız. E, fiyatı yedi milyon üç yüz elli bin T L. E, yeni bir yapı, sıfır bir yapı burası. Fiyatta tabii ki pazarlığımız var. Konuşulur, görüşülür. E, beğendiyseniz bizlere ulaşabilirsiniz. Aklınıza takılan herhangi bir soru varsa e, onunla ilgili de bilgi almak için arayabilirsiniz. E, ayrıca kanalımıza da abone olursanız e, seviniriz. Teşekkür ederiz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.